Ali'nin seyahat acentesi var. Ali, ön muhasebesini tutmak, borç ve alacaklarını takip etmek için bilinen muhasebe programlarını kullanıyordu. Ancak bu programlar ya turizmle ilgili değildi ya da bilet bazlı olduğundan kayıt işlemleri uzuyor, e-faturalarını oluştururken bile çok zaman harcıyordu. Bu yüzden ödemelerini geç tahsil ediyor ve nakit sıkıntısı çekiyordu. Program maliyetleri de artınca yeni bir çözüm arayışına girdi. İnternette gezerken Aquaticket'la tanıştı. Hava yolları ve tedarikçilerle entegrasyon sayesinde yüzlerce bileti sisteme kolayca aktardı. P N R bazlı yapısıyla işlemlerini çok hızlı bir şekilde tamamladı. Faturalarını zamanında oluşturdu ve nakit akışı hızlandı. Üstelik sadece uçak bileti işlemleri de değil, otel, transfer, rent-a-car, tur, gemi, otobüs ve tren gibi diğer hizmetleri de Aquaticket'la kolaylıkla takip edebildi. Zaman ve iş yönetimi hızlanan Ali artık çok mutlu. Cari hesap, kasa, döviz hesapları, raporlama gibi daha birçok özelliği bulunan Aquaticket'la siz de hemen tanışın. Üstelik bir ay ücretsiz deneme imkanıyla muhasebe akışı, Esa yazılım bakışı.